Özellikle basının bir kısmı, B D P'nin içinde bazı sonradan monte olmuş liberal ve sol unsurlar ve B D P'nin maalesef kökünden gelen bazı unsurlar artı terör örgütü içinde tasfiye olmaya direnen, özellikle Avrupa'nın taşeronluğunda yoluna devam etmek isteyen bazı unsurlar ve maalesef Türkiye'de sandık dışı yöntemlerle hükümet devirmeye alışmış bazı unsurlar çözüm sürecini dinamitlemeye çalışıyorlar. Şu anda en büyük yapılanlardan bir tanesi. Bugün buraya gelmeden önce gittim, saçımı kestirdim. Kuaförde yanımda oturan koltuktaki kişi bana bu konuyla ilgili çok ilginç bir soru sordu. O soruyu burada sormak istemiyorum. Ama öyle bir algılama yaratılmış ki insanların üzerinde, onu bir beklenti haline getirmiş. Şimdi bu ülkede Alevi kökenli insanlarımızı kışkırtıyorlar. Son bir haftada basında çıkan bazı haberlere bakın. Yapılan bazı uç yorumlara bakın. Şu anda Kürt kökenli insanların Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne karşı kışkırtılmasında başarısız olunduğu anlaşıldığı için ikinci plana geçildi. Alevi kökenli vatandaşları Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne karşı kışkırtma operasyonu yapılıyor.